Halı saha falan var lan. Medine'nin ama.
Şu halı sahada maç yapmak hayalim amına yıllardır.
Oy yapalım oğlum. Beyler ilk alalım etleri gelin.
At arabaları nerede? Bu ne? Tesla'lar ya. Her yerde Tesla.
Ne kadar paramız var? En kötü sen verirsin, sende ne varsa, yetmezse veririz sonra.
Şey değil mi kanka bu? Kızlar işte 125, 125, 125 ödüyor hesabı. Erkekler birisi 125, birisi eksi 25.
Aha burası beyler.
Bu da tamamıyla kolpa ha. Bir tane et tavuk gördü ya.
Aynen aynen. Gördü bir tane. Aa beyler burası bizim arkadaşım.
Kardeşim mangalda pişireceğimize göre ayarlarsan çok güzel olur. Daha önce de almıştık buradan zaten.
Şey değil mi kanka? Buradan biz alalım. Hesabı ödemeden gidelim. Burayı önerelim YouTube'a kanka.
Çekme adamı çık. Benim canım sıkma şimdi ha.
Elimizde kamera olduğu için 80 lira indirim yaptı adam.
Oğlum her şeyi unutuyoruz.
Oo.
Kardeşim Coca-Cola almıyoruz.
Kanka.
Filistin'e yardım edelim.
Siyasete girme.
<laughs> Tam burayı kes artık.
Biz iyi davranıyoruz amına.
Oğlum bir şey değil mi? Çok fazla köpek var.
Evet amına koyayım.
Bağlı değiller. Hepsi geziyorlar. Bak duyuyorsun değil mi?
Ha.
Biz bunu getirerek bence yanlış bir şey yaptık.
Evet.
Ben o kadar düşünmedim kanka bu arada.
Ben diyecektim sana martı getirmedim.
Köpekler bizi sikecek. Hele gece buraya geçeceğiz. Köpekler bizi sikecekler.
Bağırma lan. Köpeklerden önce halk bizi sikmesin onlar.
Su yiyor ama.
İki tane Bounty,
Bir tane Snickers.
bir tane Baskot Paravla.
Thank you.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Terk edilmiş lan burası.
Evet arkadaşlar, terk edilmiş fırına girdik.
Şunun duruşa baksana. Orantıya bak amına.
Bime gir bime. Her şey var.
Alışverişimizi yaptık, şimdi mangal alanına gidiyoruz.
Amına koyayım.
Kanka başıboş köpekler var ya, milleti öldürüyor, parçalıyor, haberin olsun.
Emin en kötü suyla vurursun kafasını.
Oğlum şuna bak nasıl bakıyor ama.
Ya olmaz oğlum, saldırırım.
Şunu görüyor musun?
Suyu boşaltırım amına.
Döküldü mü?
Tamam.
Lan Mars nereye gidiyor?
Allah oğlum kamera.
Kadınlar köpekle gezdirebilir ama.
Burayı bir koyacağız.
Women.
Burayı bir koyacağız, kanal kapanacak amına koyayım YouTube tarafından.
Başından büyük köpeği gezdiriyor amına koyayım yani.
Benim başımdan küçük.
Ay sonra ay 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 kaçıyor.
Mars'ta bu kadar olur mu kanka?
Lan büyük olur oğlum. Bu kaslı amına koyayım. Kafası büyük onun. Başı büyük başı.
Çok iyi lan köpek.
Az kay kanka amına, böyle gidiyorum ya. Minibüsteyim sanki amına.
Bir şey diyeceğim, biz buradan gece karanlıkta nasıl geleceğiz?
Ben direkt bu kadar kaçarım.
Şurada karanlıktan nasıl inmeyi planlıyoruz? Bir tane ışık yok.
Planlamıyorum kanka, ben uyuyacağım orada amına koyayım.
Ha aynen.
Bulamadık, kötü oldu ya.
Sen bıçağı şey yap kanka. Sen şimdi kameramansın ya, bize ver bence.
Bulamadım ben.
Kanka kameraman zaten ölmüyor ya, o yüzden amına koyayım.
Harbiden lan.
Harbi mi?
Sen zaten ölmüyorsun.
Bize bakıyor.
Huski.
Hüseyin amına koyayım.
Demiş ileride oku, Bera oku.
Bir şey diyeceğim. Sen Dragos'ta. Oğlum burada da yemeyelim lan.
Bera oku oku.
Diyen adam şu yoldan nasıl geçeceksin?
Bera oku oku.
Bak böyle bir yol var.
Tamam oku hadi.
Senin çantanda ne var kanka?
Evet arkadaşlar, bugün çantamda ne var? Bende ne var biliyor musun bak.
Amına koyayım o zaman. Bana bakma kardeşim, kameraya bak amına koyayım şu an.
Powerbank var bizim için.
Bana bakıyorsun, hala bana bakıyorsun.
Ketçap, mayonez. Ondan sonra şeyler var,
Otistik ama.
Hala bana bakıyorsun amına koyayım.
soslar var.
Oğlum otistik diyorum. Niye anlamıyorsun amına koyayım?
Kardeşim diyorum ki kameraya doğru konuş.
Adam otistik kanka, engeli var. Bakamadan konuşmuyor ama.
Ya kameraman sen bir sus, zaten ölmeyeceksin amına koyayım.
Harbiden oğlum.
Öleceksek biz öleceğiz.
Benim şu andaki en büyük tehditim bu ya.
Ne?
Şu.
Mert'in tek skill ama.
Var ya. Ananı bacını sikeyim ya.
Senin ben aha.
Şu mesafe gelince anlaşılıyor.
Çok iyi.
Ya teyze ne anlatıyorsun amına koyayım?
Bravo bravo.
Emin sen mi yaptın o sesi?
Evet. Lan oğlum yanından geçerken küfür ettik, boş yapıyor.
Bravo.
Lan küfür ettim ya.
Tebrikler.
Aferin çocuklar.
Ha. O zaman iyi yaptın amına.
Kanki ne yaptık amına koyayım ya? Küfür etmek yasak diye bir yasa mı var?
Hay kardeşim şöyle bir yerdeyiz bir de amına.
<laughs> Bir de sonra havlıyor amına koyayım. Sen mi havladın?
Çok terbiyesizsiniz.
Nere ileride köpek var. İşlenmeyek amına koyayım teyzeler ne yapıyor?
Tek sıkıntı şu olur. Beyler kapatıyoruz burayı diyebilirler.
Abi mangalın var mı? Kapalı mı?
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Nerede yapabiliriz abi mangal?
Buralarda yapamazsınız.
Şuralar falan full boş.
Şimdi sen mangalı yakacaksın, oturacaksın. Oo, sen tamam yapacaksın da yapacaksın, et pişecek, sen yiyeceksin de.
Ya mangal yapıp çıkacağız abi ya.
Neyse gel hadi.
Kanka yeni karar verdik. Video çekmemiz lazım. Mangal yapacağız.
Evet, duygu düşüncelerinizi alın.
Lan nereye bulalım?
Normalde akşamları açıktı amına koyayım. Biz saat kaçta döndük?
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Var.
Şu an ne yapacağız? Tavuklar elimize en azından olsaydı girerdik oğlum. Kim ne diyecek ama? Evet, şimdi mangalı yapacağımız alana geldik. Gerçekten o kadar uğraştık ki şu mangalı yapabilmek için hani aklınız hayaliniz almaz. Şimdi masanın içine koysak daha güzel olmaz mı?
Galiba.
Mis gibi olacak beyler, rahat olun.
Ablaya söyle de içeri girsin ama <laughs> video çekeceğiz.
Bir tık öyle abi.
O her işi atlamayı seviyor abla ya.
Ya.
Şey yok mu lan yelpaze?
Yumurta kabuğundan ipe yelpaze olmaz.
Oo oğlum bu nasıl bir prodüksiyon? O kadar uğraştık bunları yapmak için.
O 7 gibi oradaydık normalde.
Masa zehir zembelek al.
Masa nedir? Nasıl silinir göster bize.
Nasıl dünyanın organik mi?
Masa nasıl silinmez değil, nasıl silinir kanka.
Oğlum beni niye izliyorsun? Sen de silsene.
Versene oğlum ben sen.
<laughs> Elini cebine koymuş izliyor yani. Şu mangalı yapmak için çektiğimiz çilenin haddi hesabı yok. Tahmin edemezsiniz yani. 5'te gittik, şu an saat 12 ama.
12.30 buçuk.
Aramadığımız yer kalmadı.
Ben bile spawn oldum anasını satayım ya.
Harbi.
<laughs> Adam videonun başında yoktu.
<laughs> Bu yoktu birden Mustafa dahil oldu ama. Videoyu bir izleyecekler sabahtan akşama ama. Minecraft'ta hava değişiyor ya aynı. Baba baba baba.
Bera, sana bir soru soracağım. 2 saniye içinde cevap ver, tamam mı? Şu anda hangi tarafına yerliyorsun?
Hangi tarafıyla? Ne?
Sessiz.
Hangi?
Sağını solunu bilmiyor arkadaş.
Karışık yani.
Ona biraz destek olalım.
Düz yapıyorum şu an. Ama Mustafa sen ÖSYM'den kaç milyon kazanıyordun?
6 56 54 dedi 54. Hangi ben 1 milyon kazan.
Sen kaç milyon kazanıyordun? <laughs> Sordu soruya bak, kaç milyon kazanıyordun ÖSYM'den?
Para olur.
Anlamaz. Keşke şunu osursaydın.
Evet.
Dur geliyor geliyor bir tane daha geliyor.
Şunu osur, şunu osur.
Gel gel gel. Şu mangal için öyle bedeller ödendi ki anlayamazsınız ama.
Bir osurdum bana birkaç tane.
Sabah 8'den beri hiçbirimiz hiçbir şey yemedik. Ölüyoruz açlıktan, şu an saat 12.
Oğlum bunların şey olmamış değil mi?
Baba sana ne oldu böyle baba?
Onlar kemikli.
Ne yapıyorsun sen?
Böyle çekiyorum. Limon ben.
Şafak.
Bera, yemin etsene Mustafa şunu cebine koy dediğine. Annenin üstüne. Şunu
Cebine telefonu koy dedim, yemin ederim.
Kul aldıktan sonra benden.
Evet.
Annenin üstüne yemin et.
Vallahi dedim.
Annesinin üstüne yemin etti.
Vallahi dedim diye.
Yemin ederim annemin üstüne yemin ederim.
Tamam kardeşim. Sözleşmeyi imzaladınız.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ne oldu oğlum? Ben de sandım pandik atmaya hazırlanıyordum. Hissetti sandım amına koyayım. Örümcek hissi. Oo. Afiyet olsun şeker olan ne oldu?
Bak telefon Mustafa.
Senin cebine.
Ağzım kapalı ıslık çalabilirim.
Yap yap.
Yıllardır bu anı bekliyordum. Bunun için YouTube kanalı açtım.
Ağzı çok.
Ağzımı oynatmadan. Çektin mi? Tamam. Mustafa başka yetenek var mı beyler? Acun olduk ama.
Başka yetenek hadi.
Mustafa ne var sende? İşe yarar bir şey var mı?
Ben burnumu oynatabilirim.
He. Bir şey yok ama.
Kulak var mı?
Beyler ben hem burnumu hem kulağımı
Kulak.
Kanka şş.
oynatıyorum. Gel gel. Belli olur.
Yapıyor.
Sen dilini böyle yapabilir misin?
Onda onu yapamayan da gitsin eve amına koyayım.
Oo, benim annem yapamıyor ha. <laughs> Ben de yerim değil mi kanka? Değil mi?
Sigara içerken yakalanmışlar.
Lan bir saattir buradayız. 5 dakika çıkalım dedik. Karı geldi. Nereden geldi amına koyayım?
Burayı YouTube'a koysak 1 milyon ama.
Felaket oldu ya.
Oo. Beyler ben direkt yedim.
Hayır dur ya. Kapat kapat üstünü kapat.
Tamam tamam.
Hayır dur ya.
Şafaklar sigara içiyormuş.
Arkadaşlar yapılamadı amına.
Daha başlamadı.
Neyse bu mangalı sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyoruz. Herkes kurt gibi aç.
400 abone bozdu be. Sen de iç.
İnanılmaz kaybettim.
Neyse gittik. Ben Şafak, Bera balık tutuyoruz, tamam mı?
Kardeşim.
Dinlemiyorlar kanka.
İptal iptal. Çay iptal.
Umut çekiyor bunu, bir şey olur mu?
Şafak sence ben kaç yaşındayım? Kaç gösteriyorum?
Aldım şimdi. En fazla 2003.
Yalnız bak bir şey diyeceğim. Emin.
O
zaman ben ona destek yapayım ya.
Öyle
Şöyle yapalım.
Hadi beyler afiyet olsun.
Ne? Karabiber mi? Karabiberin amına.
Beyler bu arada bir şey değil mi? Gerçekten tam kıvamında pişirmiş.
Eline sağlık kardeşim.
Bunlar
Haydi bana oradan karabiber uzatır mısın?
Mayonez sıkabilir misin bana şuraya?
Yavaş sık, komşular benim.
Yavaş sık komşular.
Yemekteyiz bölüm 1. Ben Beraba'ya 1 puan veriyorum. Yarrak gibi olmuş.
Be harbiden nasıl olmuş?
Sen var ya bu yaptığın yemeği Afrika'da kabul et.
O ne amına?
Beraber Mustafa yemeğinizi yarrak gibi dedi.
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Çekiyor mu?
Bu iş böyle amına koyayım. Ne kaldı?
Şuramda bir şey kalmış.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı?
İşte tam şurada.
Buradasınız amına koyayım hepiniz o yüzden.
Ya
Vursana kanka arkanda.
Var ya Bera çok güçlü çocuk ya.
Beyler bir şey diyeceğim. Fenerbahçe'nin 10 yıllık şampiyonluğu yok.
Mustafa Bir dakika, eğer eve almazsa terasta kalabilir miyiz?
Ne yaptın, nereye? Ben kalmam da.
Emin Oyunda diye kanalı vardı. Küçükken zorbalıyorlardı Emin'i. Biri ifşalamıştı Emin'i. Okulda videolarını açıp dalga geçiyorlardı Emin'le.
Baş sesi çıkıyor.
Aa, kafanda ekmek
Beklesene, zoom alayım, bekle.
Yemin ettiğim şey varsa kafanda kıralım boz.
Bekle, zoom.
Allah'ım tövbe ediyorum. Yemin ettim
Vur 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 durarak.
Ananı bacını ya.
Yok lan kafana
Oğlum kar yağıyor.
Lan beni acil eve götür. Altıma sıçacağım. Vallahi lan şakasız. Lan ciddi söylüyorum, altıma sıçacağım.
Kapalanacak bir şey.
Lan koş koş.
Ortaokul.
Ana anlatırken altına sıçtı amına koyayım.
Mustafa beni tuvalete yetiştiriyor. Dur oğlum tamam sakin olalım. Ananı satayım. Dur sakin ol amına.